Arkadaşlar, Mikel Usto UCM testi nasıl yapılır? Enter'a basılı tutuyoruz. Fonksiyon ayarlarından UCM kaynağı dişlisiz olduğu için motor freni seçiyoruz. Dişlili olsaydı hız regülatörü. Seviyeleme fonksiyonu aktif olacak. Kapı ayarlarından erken kapı açma, evet. Sonra menüden ESC ile çıkıyoruz. Muayene fonksiyonları Enter. UCM test yukarı yönde olduğu için, en üst katta olduğu için yukarı yön diyorum. Kendini otomatik bir alt kata alıyor. Yukarı yönde test yapacak. Şu an bekliyoruz. Kendisi test aşamasında. Test başlıyor. UCM hatası. Bu kadar arkadaşlar.